Nasıl görünüyor? Görüntüsünü konuşalım yemeden.
Ee, güzel görünüyor.
Değil mi?
Evet, güzel görünüyor.
Menü nasıl Hatice?
Ee, yani ben zayıf buldum.
Ya.
Evet, evet zayıf buldum.
Zayıf mı? Şaka mısınız siz gerçekten? Risotto yarım saat karıştırılan bir yemek.
Evet.
Ossobuco dört saat pişen bir yemek. Ve dolapta bekleyen Ibiza tatlısı bir gün beklemesi gereken bir tatlı.
İki buçuk saatte.
Evet.
Dün gece on iki gibi başladı.
kadar da değil.
Evet.
Anca.
Nasıl oldu ki o dört saat pişmesi gereken?
Siz de üstüne somon yapan kişi olarak bunu mu söylüyorsunuz?
Hayır, riskli yemekler diyor.
Alev Hanım bir şey soracağım.
E, göreceğiz, etinizi göreceğiz.
Risk aldım ben.
yirmi dört saatli menü söylüyorsunuz değil mi şu an saatlerle
Pardon, pardon, pardon. Ee,
Hadi gel otur başlayalım.
alakalı? Ama nasıl yaptınız
Hatice Hanım'a cevap veriyorum.
Hadi gel.
bu kadar?
Hatice Hanım'a cevap veriyorum. Ben işte risk aldım.
Evet, önce bir yudumlayalım. Afiyet olsun.
Sakin olun, sakin olun,
Ha, ben sakinim
Eline
sakin.
gayet sakin.
sağlık.
Afiyet olsun.
Sakin. Daha başlamadık. Herhalde bizi kovacaksınız.
Ay estağfurullah, hiç de öyle bir niyetim yok. Yani zayıf demesine sinirlendim.
Tabii ki zayıf.
Gel.
Nasıl zayıf ya? İnanamıyorum size.
Bana katılan biri.
Siz zaten katılacak birini arıyorsunuz ama zayıf değil yani.
Ben de aynı fikirdeyim.
Koray diyor, ben de aynı fikirdeyim.
Benim, benim menüm çok kalabalıktı mesela.
Nasıl zayıf ya? Kalabalık olması yeterli mi sizce?
Kalabalık.
Yani yeterli değil ya. Hakkını vermek lazım.
Siz bir, bir yaptığınız eti kavurdunuz, önümüze koydunuz.
Ben hakkını verdim. Fayitayı pay, kavurdunuz değil.
Bu, bu risk mi?
Fayitayı beğenmediniz sadece.
Çok pardon, konuşabilir miyim?
Hakkınızı çok verdik demeyeyim mi?
Bir risk almış oldunuz siz, öyle mi yaptınız yemekte?
Yani tabii kalabalık olunca risk almış oluyorsunuz zaten.
Ben dört saatlik yemeği iki saatte yapmış oldum size.
Peki ossobuco mu daha riskli, fajita mı? Koray.
Evet, ossobuco daha riskli. Ama ben seçenek hani çeşit olarak söylüyorum.
Evet. Ha, senin de çeşitin fazlaydı.
Evet evet, onu söylemek istedim.
El oyalayan şeyler. O ayrı bir şey tabii.
Üç tane sos, üç tane ara sıcak, işte
Sos dediğin
Al sen o
ana yemek.
ekşi krema.
avokadoyu olgunundan alaydın. Veyahut o eti o kadar kurutmayaydın. Birazcık daha lezzetlendireydin.
Et yaparken kuru değildi ama gerçekten öyle değildi ama şeyi hesaba katamadım.
Ama yağını falan da al. Bak bir fajitayı gözünün önünde bir canlandır.
Ac- Evet.
Yani sen de çok iyi biliyorsun öyle olmayacağını.
Kabul etmiştim.
Yoksa sen iyi gidiyordun.
Evet.
İnan ki ana yemeğe kadar iyi gidiyordun.
Evet.
Evet.
Ana yemek de çok önemli.
Evet.
Neyse onu konuşuruz. Önce bir çorbayı konuşalım.
Evet.
Hadi bakalım Bahar, seninle başlayalım.
Ben çorbayı böyle aman aman beğenmedim dünkü kadar. Ee, biraz ekşimsi geldi. Hani sizin evet, dünkü de dün, benim çorbam gibi aynı ekşi olması gerekiyordu.
Ekşi olur zaten, meyhane çorbalı ya. Hı.
Ee, bunu çok beğenmedim. Damak tadıma uymadı. Lezzetli gelmedi bana.
İnanamıyorum size. Gerçekten mi?
İnanın bana lütfen.
Bu meyhaneli bir çorba ve şu an içtiğiniz çorbada hiçbir kesilme yok. Ve içindeki sebzeler e, yanmamış, e, solmamış, rengi kötü değil, önünüze gelen parlak bir çorba.
Tamam. Benimkinde de yok. Tamam. Tamam, benim damak tadıma uymuyor. Beğenmedim.
Tamam, siz bana adalet
Ama şimdi çorba mı olmamış, senin, sana mı hitap etmedi?
Yani benim e, damak tadıma uymadı ama aha,
Ha, o başka. Ama şunu diyebiliyor musun? Aslında olmuş güzel bir çorba da ben sevemedim.
yani tam da diyemiyorum.
Diyebiliyor musun?
Yani lezzet lezzetini
Demek istemiyor musun yoksa?
zorlanıyor diyemiyor yani, çıkmıyor böyle bir.
lezzetini çok lezzetini çok beğenmedim Zuhal Hanım.
Evet, aynı sizin gibi biliyor musunuz?
Aynen.
Böyle bir
Evet.
Ben e,
bir
Bugün bugün
beğeniyorum ama
çıkacak da
bugün
olmuyor.
çıkamıyor. Ben beğendiğimi söyle.
bugün sizi taklit etmeye taklit etmeye karar verdik.
Tamam, siz devam edin.
Sizden bir kere olsun biz bu tabağı tam olarak beğendim diye bir ses duymadım.
Çünkü tam olarak yapamadınız arkadaşım.
Sizde tam olarak olmuyor.
Peki bir dinleyelim. Tam olarak sen anlat bakalım bu çorba nasıl?
Ya çorbanız e, soğanları bana da demiştiniz bunu, soğanları çok büyük doğranmış diye.
Ben
Kendiniz de aynı hatayı yapmışsınız.
Bir dinleyelim yarışmacıyı.
Soğanları çok büyük doğramışsınız.
Hani nerede be büyük?
E, bakın.
Bana da gösterin. Nerede? Hani bakın o ıspanak görüyorum.
soğan bile görünmüyor yani.
Ben göremiyorum. Soğan bana gö- Çok mu büyük mü o?
O büyük mü soğan?
Büyük mü o?
Evet.
Ha.
Ben de böyle doğramıştım. E, kendisi de bu doğramama rağmen e, tadı tuzu yerinde.
Sanki. Tadı nasıl? Hı.
E, ekşisi normal. Ben sevdim.
Sevdin. Hatice sen sevdin mi?
Ben de sevdim. Soğanlar evet bir tık diri doğranmış.
Ben puanımı olsam
Ağzıma geldi ama e,
Ama sevdim dedi.
sevdim demezdim.
tadı ve kıvamı güzel.
Hı hı.
Evet, güzel, beğendim çorbayı.
Güzel beğendin.
Evet.
Afiyetler. Koray?
Ben taneli olmasını tercih etmezdim.
Niye?
Yani blenderdan geçti şey, e, çorba içme
Ama bu da blenderdan geçse
Ispanaklı yoğurt çorbası böyle
Ispanak olduğu için.
ıspanaklı yoğurtlu
yapılır.
işte böyle şey biraz daha yemekvari bir havası olmuş sanki.
böyle biraz şey olurdu be. Kötü olur.
Çünkü bir tek ben blenderdan geçirdim zaten. Kendi sevdiğim, kendim sevdiğim için.
Ha, süzme yapmamış evet. Ama güzel doğramış küçük küçük.
Küçük küçük yemesi zor
Güzel de pişmiş sanki.
Di- diyemiyorlar.
ama şey biraz tuzsuz geldi bana bu arada.
Sizinki tuzluydu.
Seninkiler tuzluydu işte, aradaki fark fark orada Koray Bey olabilir, bilemiyorum.
İşte ben biraz tuzlu seviyorum ya, onu da orada göstermiş olmuş olabilirim. Ee, iç güveysinden hallice ya.
Ben beğendim, eline sağlık. Her şeyle güzel.
Afiyet olsun Zuhal Hanım.
Evet. Ne tuzu fazla, ne bir kesilme var, ne pişme derecelerinde sıkıntı var.
Puanını koruyor diyorsunuz ya. Eğer ki ee, beğenmezdim yoksa.
Afiyet olsun.
Ben beğendim şu an çorbanızı.
Puanını göreceğim.
Sen iki iki al da. Vallahi güzel çorba ama hani size...
Daha bir çorba ile puanı göremezsiniz.
Yok ya da şey,
Geri kalanı.
Tabii canım. Daha hep daha bir sürü şey yiyecek.
biz de Alev Hanım gibi mesela yorumumuzu yapalım, güzel diyelim, beğenelim. sıfır yirmi beş üstünden zaten vereceğimiz puanlar da aş- aşağı yukarı aynı olacak.
Vallahi inşallah öyle olmaz tabii ama biraz öyle oldu.
Yani karşılıklı karma.
Senin e, bir hani puanların neydi?
beş aldım ben Alev Hanım'dan.
beş aldın Alev'den. Diğer yarışmacılar altı verdiler.
Bahar Hanım yedi verdi.
yedi verdi Bahar.
Alayım.
E, Hatice Hanım ve Gulomcan Bey de altışar verdiler.
altı verdiler. Onlarınkine o kadar tepki vermedin. Herhalde daha normal buldu.
Vermedim tepki. Yani çünkü ana yemeği beğenmedikleri için savunacak bir tarafı yoktu onun da.
Maalesef, maalesef.
Hı hı.
Ama beşlikte değildi tabii.
Beşlik değildi. Çünkü yine söylüyorum, e, yarışmanın başında da ilk günde makas farkı olayını siz bilakis anlattınız.
O da ayrı. Evet, evet, evet. Hep yaşıyoruz.
Ama Alev Hanım buna hiç e, şey yapmadı, dikkat etmedi.
Dikkat etmedi.
Buna önem göstermedi.
Ya tabii şöyle de bir durum var. Bazen de şöyle oluyor. Özellikle e, çok düşük puan veren yarışmacılar oluyor. E, ya da o haftanın geneline bir hakim bir düşük puan e, havası da olabiliyor.
Beşten yukarısını vermedi herhalde Alev Hanım hiç.
E,
Bir tane altı verdi.
Altı verdi ya, size verdi.
altı verdi, sana verdi.
Allah razı olsun, onu bana verdi.
Gönlünden koptu.
O da beşte altı mı yaptım demişti.
E,
Sanki öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Evet.
yok yok, direktman altı
Yok yok.
Bir beşte
vermişti.
Onu
altı mı yapıyordu?
Yok ya,
hatırlamıyorum.
Öyle
ben öyle bir deyimde
Öyle bir şey olmuştu.
kararsız şeyi yok onun.
bulunmuştu sanki.
O yazdığı gibi hiçbir zaman değiştirmedi.
Beş altı yaptım falan gibi.
Ne kadar boş konuşuyorlar. Çok boş konuşuyorlar. En yüksek puanı verdim sana, onu da beğenmiyor ya. Şaka gibiler yani. Gerçekten inanamıyorum.
Hafta boyunca kapatıyor, duruyor.
En çok ben yapıyorum.
Ama bu da bir yarışma sonuçta, yani herkesten de yedileri, sekizleri, dokuzları da bekleyemeyiz tabii.
Toplayamazsınız ama bu kadar da aşağıdan gitmenin de manası yok. Çünkü ilk günkü masa e, ilkin dört verseydi mesela ben dün bire razıydım.
Ama hani en az puanları evet istatistiksel olarak Alev verdi. Olay oradan koptu zaten.
Evet evet. Yani dün hani bire bir olabilir.
E siz de beş verdiniz.
Ben beş verdim.
Tamam.
on üstüne yedi verdim.
Tamam, beş de verdiniz ya.
Hani şey o arayı yo yo
Hani onun puanı çok abes durmadı ki. Ha, ondan sonrasını diyorsanız evet.
bana beş vermesinden bahsediyorum. beş beş aynı.
Nasıl onun puanı abes durmadı? Siz bana...
E, siz de beş verdiniz.
Biz beş verdik, ondan sonrasında puanlarımızı dengeli kullanmaya çalıştık.
Bir puan arttırdınız diye mi adaletli oldunuz çoğu zaman?
Alev Hanım, Alev Hanım hiç bu, bir puan da arttırmıyor ki.
Ya arttırdı, sizi arttırdı işte.
Ben de diyorum ki herhalde yanlışlıkla arttırdı.
Tamam, Alev Hanım'ı konuştuğunuz kadar hiç birbirinizi eleştirmiyorsunuz.
Bir puan, bir puan.
Sorun orada. Ben ondan bahsediyorum.
E sizi de eleştiriyoruz.
Hiçbirinizi. Beni niye eleştir?
Ben dörtten sekize, sekizden yediye indiğiniz gibi böyle e, şey gibi oynuyorsunuz
Eleştirdiğiniz bir noktayı söyleyin. Tamam. Ne kadar güzel yapıyorum. Hepinizin hakkını vermişim.
Ben de sana
Ne?
zaten.
O, yo, onu öyle demeyin. Benim yerimi niye sarstınız deyin. Öyle demeyin.
Oo.
Bahar Hanım zaten e, ben
Evet, benim yerimi niye sarstınız?
Ah
Ben
Öyle deyin bana.
diyor bak.
soruyorum bakın.
Tamam.
Ha soruyor.
Çünkü hak ettiniz. Yani o arkadaşım beğendim, lezzetini beğendim, beğendiğim şeyleri vardı.
Hak ettim. Nasıl hak ettim?
Eğer ben o beğendiğim şeyleri puan vermesin, bak ana yemeği olsaydı belki dokuz olurdu bende.
Sen kaç almıştın Bahar'dan?
yedi almıştım.
yedi.
E tam aynı puanı vermiş.
Çoğu şeyimi beğenerek yedi vermiş.
Hayır, hiçbir şeyini beğenmedim. Yanlış hatırlıyorsun.
Hiçbir şey beğenmediniz.
Ben senin pilavını çok beğendim.
Evet, ana yemek.
Pilavını beğendim.
Ana yemek.
Ee, ondan sonra mantını beğendim.
Evet.
Ee, ondan sonra başka hiçbir şeyini beğenmedim. İki tane.
Evet, siz diyorsunuz ki ana yemeği
İki puan.
Ha, tamam.
olsaydı dokuz verirdim. O zaman benim ana yemeğimi beğenmişsiniz.
Tamam. Üçten başlarsak hesaplayın ne kadar vermişim.
ama diğerlerini beğenmemiş.
Bir de emeğinize verdim. Bak benimki toplamda iki puan ana yemeğinize, bir puan da şey e, neydi onun ismi? Yok pardon, salatanızı beğendim. Pardon, özür dilerim.
Evet.
Salatanızı beğendim, şeyi beğenmedim. Mantınızı beğenmedim. E, üç puan toplamı, bir puan da emeğinize verdim.
Ana menüyü olmayan bir yemeğe puan veremez.
Yani yedi puan. altı puanken yedi puan yaptım.
Dur bakayım bir şey diyor.
Beyefendinin aynı şekilde.
Alev bir şey diyor.
Bir şey diyor.
Bahar,
Efendim.
Efendim.
ana yemeği olmayan bir menüye sen nasıl yedi puan verirsin?
Ha. Sen hesaplama yapma ne olur.
Ana yemek vardı canım, siz
Senin
Sizin
beğenmediniz yani.
hesaplamalarını ciddiye almıyorum.
Ana yemeği olmayan değil ki.
hesabınız yüksek çıkıyor.
Sen yok, sen yemeği getir, sen hesaplama yapma.
Sizin hesaplarınız hep yüksek puanlara gidiyor ve ben adaletsiz oluyorum burada.
Senin hesapların yarımdan, eğer yarımdan hesaplasaydım şu ana kadar herkese üç vermem gerekiyordu.
Evet evet öyle.
Muhasebeci ya onlar tabii kılıflı yazıyor.
Siz hep yüksekten gittiniz.
Muhasebeci ama yanlış hesaplıyor, yarım yarım.
Suratlar farklı hesaplanmış olmalı.
Evet. Maaşı yarısını yatırıyor, yarısını kendine saklıyor.
Siz siz baştan kaybettiğiniz için herkese bol keseden puan verdiniz.
<laughs>
Bakalım ben de ne yapacak?
Aa, niye öyle yapayım? Bak ben sana bir şey söyleyeyim, sen bu herhalde
Öyle yaptım.
İşte siz de kendiniz
yarışmayı hiç izlememişsin.
Evet, siz de sonuncu olduğunuz için de e,
Hayır. Zuhal Hanım.
Dur aynı anda konuşmayın.
hakkımızı yediniz değil mi?
Öyle mi?
Evet.
kend, kendilerine güvenmiyorlar çünkü.
Ben öyle olsam sessiz sakin otururdum. Herkese de ortalama bir puan verirdim.
Evet. A,
Ortalama zaten beş.
Herkese şirin görünürdüm.
zaten ortalama veriyorsunuz.
Hayır,
Başlattığında beş.
Zuhal Hanım üçte başlatıyor,
herkese,
Altında verdi zaten.
siz beşle.
herkese, herkese şirin görünürdüm ve, ve puanları sizden alırdım ama öyle bir şey yapmadım.
beş yirmi beş ortalaması var şu an.
Eğer kısasa kısas diye düşünüyorsanız o zaman ben Hatice Hanım'a da puan vermemem gerekiyor. E onlar da bana düşük puan verdi.
Evet, evet.
O zaman kısasa kısas yaptığımı düşünüyorsunuz. Öyle yapardım. Demek ki siz öyle yapıyorsunuz ki öyle düşünüyorsunuz.
Öyle yapmamana sevindim. Ben bir an korkmuştum öyle mi olacak diye.
Ben de çok korkmuştum.
Tabii.
Bir de dörtten yediye nasıl çıkabildiniz?
Yok.
Bir de beni bahane ederek, hayret doğrusu.
E, şimdi sizi bahane etmiyorum. Gerçekte olan.
Tıpkı Hatice'nin spor arabası gibi sıfırdan iki yüz kırka iki yüz seksene on saniye
Gerçekten dörtten yediye. Benim sıfır elli puanlarıma
Ne kadar
takılıyorum.
taktınız ama dörtten yediye puan
konuşuldu.
Bu
çıkardınız.
Vallahi Alev Hanım oradan sesinizi
e, evet Hatice Hanım.
Artık masada araba konuşulmasın.
alamıyorum. Ne dediğinizi anlayamıyorum.
Sana söylemiyorum.
Pardon.
Gö- e, Glow Home.
Tamam, hepimiz anlamamız lazım.
Glow Home.
E, Bahar Hanım kendi e, şeyini oynuyor. Zaten sesinizi almıyorum.
Neyimi oynuyorum?
Almıyorum manasında söylüyorum. Siz kendiniz konuşuyoruz.
Ee, Alev Hanım oradan bir konuşma veriyor ama cevabı yok. Geri kalanı duymuyorum.
Hiç olmazsa ben hiç olmazsa Koray Bey gibi sessiz gününde sessiz...
Peki sen dün Koral mı? Sen de hiçbir ismi doğru söylüyor.
Neydi ismi? Koray.
Hadi Hulomcan'ı anladım da Koral kim
He. Holon.
Limoncan.
ya?
Limoncu.
Koray.
Koray dedim işte. Koray Bey dedim.
Koral gibi çıktı.
Koral, Koral gibi
Hayır
Koral gibi çıktı.
çıktı. Belki biz yanlış.
Koray Bey dedim. Yok yok Koray Bey dedim.
Hızlı gidince.
Koray.
Hiç olmazsa Koray gibi sessiz kalmıyor, kalmıyor hiç olmazsa. O konuda takdir ettim.
Bahar Hanım, e, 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 hanımefendinin adını unuttum.
Buyurun. Alev.
Alev Hanım'ın da benim arabamın aynısından var. Onun gördünüz mü? Ona dikkat ettiniz mi?
Ne? Gerçekten mi?
Evet, bugün eşi geldi arabayla.
Ne bu? Galeri gibi olduk. Ne havalıyız.
Şimdi şöyle, şimdi Alev Hanım'ı neden takdir ettim biliyor musunuz? Açıkça bak bu konuyu böyle konuşalım.
Evet.
O evli ve iki çocuklu.
Ee, hayır.
<laughs> Çünkü bekarlıktan vurmuştu ya.
Dinleyin. Yorum yapmamı istiyorsanız önce dinleyin. Şimdi Alev Hanım kaç gündür burada?
Dinleyelim.
Üç, dördüncü günümüz değil mi?
Daha iyisi
Evet.
Son
Bak
Zuhal Hanım.
günümüz.
bak Gürbüz'e bak, daha iyisi diyor.
Ah.
Ne daha iyisi? Arabalar senden sorulur.
Daha iyisi. Hayır.
İki üst modeli.
Alev Hanım...
İki üst modeli. Allah daha çok. Kocasının mı kendinin mi?
Kendisinin de eşinin de ayrı ayrı arabası var.
Oo, bu da nesi?
O benimkinin alt
Alev Hanım da yeni
Magazin,
modeli.
öğrendi.
magazinci ruhu var. Kocasının ayrı, kendinin ayrı diyor. İlk defa mı geldi arabayla?
Evet.
Evet.
İlk defa geldim.
Ben ama ben servis kullanmayı tercih ettim.
Yine arabayla gelmedik, yine servisle geldiniz değil mi?
Nasıl istersen.
Evet, servis
Nasıl istersen.
Şimdi ben şeyi o manada söylemedim.
kullanmayı tercih ettim.
Yine söylüyorum. Bak masası hani böyle şıkır şıkır bir kadın, bakımlı bir kadın ve masası biraz sönük kaldığı için dedim ki hani kendinize o kadar çok önem veriyorsunuz,
Masasında daha gösterişli beklerdim demek.
Peki.
rahatlığınıza o kadar çok önem veriyorsunuz ki arabayla geliyorsunuz. Bakın mesela e, Alev Hanım da bakımlı aslında güzel bir kadın ama ne yapıyor?
Teşekkür ederim.
Ak- aklıyla herhalde biraz daha hani benzini e, tasarruf anlamında kullanıyor diye şey, şey
Servisi
Devir ekonomi devri.
yapıyor.
tercih edin.
E,
Benzine taktı.
Niye, niye tasarruf etmiyorsunuz siz?
rahatlığı çok düşünmüyor ve evet benzin parası. Hani ben de ona rağmen çok düşkün değilsiniz.
Konforumu, konforumu çok düşünüyorum o yüzden.
İşte hani buraya yarışmaya gelmemişsiniz, anladın mı? Sanki böyle
Niçin gelmişim?
Allah Allah.
kendinizi böyle burada demişsiniz ki boş bir zamanım var. Gelin burada doldurayım, zaman harcayayım.
Olabilir, o da bir seçenek, o da bir seçenek.
Sizin de gününüzde bak mesela gününüzde biz sizin
Eğlenmeye geldim. Zuhal Hanım'ı görmeye geldim.
Teşekkür ederim. İyi ki geldin.
gününüzde biz sizin puanınızı savunduk. Sizin puanınızı biz savunduk. O kadar umursamazsınız ki.
Kaç verdin ki? Kaç verdin? Beşi mi?
Diğer arkadaşlarım da hayır beş küçük bir puanla.
Karşı çıkmadın ya çok verilen puanları, onu diyor.
Hiç
Çok
Zaten
karşı çıkmadan
tepki
beklediğim
hiç konuş.
ha beklediği için.
puan oydu ya. Hani
De,
Çok tepki vermemeni
beklediğim puan oydu.
iyi de niye oydu?
söylüyor.
Niye daha iyisi de? Niye savunmadın benim yemek?
Peki durun be.